Her devrin bir sonu vardır. Bazıları bunu kabul edemez, bazıları zamanın geldiğinin farkındadır. Sanırım en zor da farkına varmış olmaktır. Alex Ferguson da o gece her şeyin farkındaydı. Tam 36 yıl önce bugün bir İskoç, İngiliz futbolunun tarihini değiştirmek için imzasını attı. Hiç kimse bundan sonra yaşanacak 27 yılın bu şekilde sonuçlanacağını aklının ucundan bile geçirmiyordu. O hariç. Alex Ferguson, Manchester ile sözleşme imzalamadan önce zaten adından sıkça söz ettiren, Avrupa'ya da burada bir adam var dedirten işlere imza atmıştı. Aberdeen ile 10 şampiyonluk sevinci yaşamış, 1982-83 sezonu Kupa Galipleri Kupası'nda Real Madrid'i devirerek Avrupa şampiyonu unvanını almıştı. Finallerin takımı olan Real Madrid'i sadece saha içi hamleleriyle değil, saha dışında da yaptığı akıl oyunlarıyla da yendi. Dönemin Real Madrid Teknik Direktörü Alfredo Stefano'ya elinde bir şişe viskiyle gidip ona ve oynattığı futbola ne kadar hayran olduğunu anlattı. Aberdeen kariyeri ne kadar başarılı olursa olsun Manchester United tamamen yeni bir başlangıç ve zorlu sınavdı. 1986 yılında imzayı attıktan sonra durumlar pek de istediği gibi gitmemekle beraber göreve gelmeden önce şahit olunan Liverpool hegemonyası devam ediyordu. İlk 4 sezonunda 3 Liverpool şampiyonluğu daha gördü ve Old Trafford tribünlerinden uzun bir süre Fergie out sesleri duyuldu. Alex Ferguson bu cümleleri kurarken Liverpool'un 18, Manchester United'ın 7 şampiyonluğu bulunuyordu. Herhalde günümüzde bir teknik adam bu tarz bir durumda aynı cümleleri sarf etse medyanın ve kamuoyunun alay konusu olur. Ferguson da çok fazla dikkate alınmamış belli ki. Manchester'ın lig şampiyonluğuna ulaşmasına birkaç yıl kalmışken Ferguson'ın takımı yıllar sürecek dominasyonun fitil ateşini Kupa Galipleri Kupası finalinde Barcelona'ya karşı aldıkları zaferle yaktı. Barcelona ile başlayan kazanma sanatının yine bir Barcelona maçıyla yavaş yavaş son bulacağını kim bilebilirdi ki? 90'ların başı sadece Manchester için değil, İngiliz futbolu için de bir devrimdi. London Weekend Television Genel Müdürü Greg Dyke, 1990 yılında ligin o dönem önde gelen takımlarıyla bir yemek ayarladı. Yemeğin amacı İngiltere Futbol Ligi'nden ayrılmak ve ayrı bir lig kurarak yayın gelirleriyle sponsorlukları tek bir şirket üzerinden yürütmekti. Aynı zamanda kulüplerin gelirlerini daha çok arttırarak hem yurt dışı başarılarını elde etmek hem de kurumsal bir yapıyla herkesin kazandığı bir model haline dönüşmekti. Böylelikle Premier Lig İngiltere Futbol Federasyonu'nun elinden alınmış olacaktı. Premier Lig'in kurulmasıyla beraber altın çağda başlamış oldu. İlk oynanan sezonun şampiyonu bundan sonraki 10 sene boyunca en kötü derecesinin üçüncülük olacağı Manchester United oldu. Bu şampiyonluk her açıdan önemli ve eşsizdi. İlk Premier Lig şampiyonu olmasının yanı sıra 26 yıl aranın ardından Old Trafford tribünlerinde şampiyonluk maçları söylenirken Alex Ferguson kurduğu iddialı cümlelerinde temelini atmıştı.
Her şey ortaya doğru bir hedef koyabilmekle başlar. Ben hiçbir zaman iyi bir takım inşa etmeyi hedeflemedim. Her zaman iyi bir kulüp inşa etmek için gayret gösterdim. İlk şampiyonlukla beraber takip eden 10 sezon boyunca Ferguson ve öğrencileri sadece 3 sezon şampiyon olamadılar. Bunun bir tanesi mucizevi sezon geçiren Blackburn Rovers takımı alırken diğer ikisini de yeni bir savaşın başladığı Wenger'in Arsenal'i aldı. Şampiyonluklar, dominant oyunlar aslında tam da Manchester'ın kırmızı tarafını tutanlar için bitmesini istemediği bir rüya gibiydi. Liverpool'un formu da Manchester'ın aksine tam tersi bir çizgide aşağı doğru giderken gün ve gün şampiyonluk sayılarındaki farklar da azalıyordu. Aslında her şey Ferguson'ın kafasında oynadığı senaryo gibi ilerliyordu. Ama bir şey eksikti sanki. Avrupa. Bu 10 yıllık altın çağın içerisinde sadece bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu sığabildi. Hem de Barcelona takımının mabedi Nou Camp'ta. Peki bu başarılı 26-27 yılın sırrı neydi? O, belki de günümüz veya geçmişte onunla mücadele etmiş teknik adamlar arasında teknik, taktik analizi en iyi olan isim değildi. Ömrünü sadece Britanya futboluna adamış, insan ilişkilerine önem veren ve doğru zaman doğru yerde en iyi kararları alabilen bir liderdi. Hatta öyle bir liderdi ki Manchester United tesislerinde görev alan tüm çalışanların isimlerini, özel yaşantılarındaki sıkıntıları bilirdi. Hani olmadan kuş uçmaz denir ya, tam da öyle işte. Bu olay tabii ki de tesisteki havayı hep pozitif tutmaya yarıyordu. Tesisin bozulan musluğunu tamir eden kişiyle birebir sohbeti bulunur ve ona elinden geldiğince yardım ederdi. Aynı yetki futbolcuların üzerinde de vardı tabii. Bir takım olmaktan hep bahsettik ya, o zaman genç takım oyuncusu Ryan Giggs şöyle diyor. Genç takım ile yurt dışında bir turnuvaya gitmeden önce soyunma odasında herkes için ceketler asılıydı. Çok şaşırmıştık. Bu karar kime ait diye sorduğumuzda Alex Ferguson'ın bu yönde karar aldığını söylediler. İsviçre'de, havalimanında ve otelde Manchester United'ı temsil edecekler. Buna göre giyinmeliler. Ve yalnızca giyinmeleri yeterli değil. Kahvaltıya giderken ve odalarında otururken de Manchester United'a yakışacak şekilde davranmalılar diye de eklemiş. Alex Ferguson'ın da doğal olarak değişemediği bazı noktalar oldu. Medya ilişkileri, oyuncu ilişkileri derken saha içerisinde de artık zamanının geçtiğinin farkına varmıştı. Tabii o kadar da kolay teslim olamazdı. 2001-2002 yılına gelindiğinde Manchester United Sebastian Veron ile sözleşme imzaladı. Büyük bir yetenek olarak Manchester'a ayak basan Veron, Ferguson'ın medya ile gireceği büyük tartışmaların manşetini oluşturmuştu. 2002 yılında Ferguson teknik adamlık kariyerinde 28, Manchester United'ın başında 16. sezonunu geride bırakıyordu. Futbol tamamen endüstriyelleşme yoluna girmiş, teknolojinin gelişmesiyle sporun her alanında yenilikler oluşmaya başlamıştı. Bununla beraber insanlar da değişiyordu. Teknik adamlığa başladığında tanıdığı birçok muhabir artık işi bırakmış veya hayata gözlerini yummuş durumdaydı. 2002 yılının ezeli rakibi Arsene Wenger'in öğrencileri kazanırken Kırmızı Şeytanlar kendisini 3. sırada yer buldu. Doğal olarak ortada bazı suçlular aranacaktı. Bunların başında da Sebastian Veron ve onu bu takıma getiren Ferguson vardı. O döneme göre çok yüksek bir rakam olan 28 milyon euro ile transfer olan Veron, medyanın da eline malzemeyi vermiş oldu.
Kulübün hissedarlarından basındaki tüm muhabirlere kadar Veron transferi eleştiriliyordu. İskoç teknik adam tüm bu tepkilere "O harika bir oyuncu, sizler kahrolası aptallarsınız" diyerek cevap veriyordu. Aslında bu Ferguson'ın kariyerinin düşüşe geçtiği bir senaryonun başlangıcı değildi. Ama az önce de belirttiğim gibi bu olay yaşanırken Ferguson kariyerinin 28. yılını dolduruyordu ve yeni nesil muhabirlerin tepkilerine, düşüncelerine eski usul yöntemlerle cevap veriyordu. Manchester tesislerine girmesi yasaklanan gazeteler sadece ses kayıt cihazları ile bir odada Ferguson'ın seçeceği gazetecilerle konuşulacak röportajlara yer verildi. O dönem Sunday Mirror gazetesi Veron'un belli olmayan takım arkadaşlarıyla kavga ettiği iddia eden başlıkla çıktı. Bu iddia United'ın yarı final maçında Bayer Leverkusen'e kaybettikten bir hafta sonra ortaya atıldı. Bu haberden sonra Ferguson'ın muhabirlerle olan gerilim son noktaya geldi. İddialar bir yana o dönemki final maçının Glasgow'da oynanacak olması da Ferguson için eşsiz bir son olacaktı. Ferguson ikinci Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kendi evinde almayı çok istemişti. Bu fırsatın tepilmesi belki de onu bu oyuna daha fazla odakladı. Kariyerinin geri kalanında ligi süpürmeye devam ederken Avrupa'da karşısına yepyeni bir deha ve rakipsiz takım çıktı. 2008-2009 yılına gelindiğinde Manchester United üst üste 3. şampiyonluğunu alırken toplam şampiyonluk sayısında da Liverpool'u yakalamıştı. Yakalanamaz denilen Liverpool yerini yavaş yavaş Manchester United'a bırakıyordu. Bir sezon önce ise ligin yanı sıra Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Rijkaard'ın Barcelona'sını, finalde ise ezeli rakibi Chelsea'yi devirerek şampiyon olmuştu. O maçın soyunma odasında Ferguson'ın oyuncuları nasıl motive ettiğini Patrick Evra anlatıyor. Bize ilk cümlesi bu kupayı zaten kazandığı oldu. Beni, Rooney'i, Park Ji-sung'u göstererek özel yaşantılarımızda ne gibi zorluklarla mücadele ederek buraya geldiğimizi hatırlattı. Patron, hikayelerimizi anlatırken bizim sadece bir futbol takımı olmadığımızı, dünyanın her köşesinden, her türlü kültür, ırk ve dinden gelerek Moskova'da o soyunma odasında ortak bir amaç için savaştığımızı bizlere hatırlattı. Futbol sayesinde bir kardeş olduğumuzu tekrar vurguladı. Ve sonunda bu benim zaferim dedi. Ondan sonra çıkıp Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Hep söylediğimiz gibi bu aslında onun alameti farikasıydı. Ancak işler saha içerisinde yeni bir boyuta geçmişti. İlk darbeyi ana hedefine ulaştığı sezonun sonunda bir yaz akşamı Roma'da aldı. Rijkaard ile yolları ayıran Barcelona yerine eski futbolcusu Pep Guardiola'yı getirdi. Futbolculuğunda başardıklarıyla tanınan Pep, dünya futbolunu değiştirmeye gelmişti. Ferguson'ın başlangıcı gibi aslında o hariç kimse bu değişimin olacağını bilmiyordu. Ortada bir dönemi domine edecek olan üçlü Xavi, Iniesta ve Busquets, ileride Eto'o, sol kanat Thierry Henry ve tabii ki sağ kanatta gelmiş geçmiş en iyisi Lionel Messi. Şu an baktığımızda doğal olarak ne kadroymuş be diyoruz. Saha içerisinde de bu söylemin karşılığını veriyorlardı. Futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi takımı. 2009'un 27 Mayıs günü Pep Guardiola ilk Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu hedeflerken Alex Ferguson back to back yapmak için karşı karşıya geldi. Ferguson belki de kariyeri boyunca bir daha hiç böyle çaresiz kalamayacağı senaryonun ilk perdesini oynuyordu.
Maça hızlı başlayan taraf Manchester United oldu. Cristiano Ronaldo bundan sonraki yıllarda kralı olacağı Şampiyonlar Ligi'ni üst üste kazanmak istiyordu. Rakipte ise stoper Puyol sağ bek, forvet Thierry Henry sol kanatta oynuyordu. Pep Guardiola ve öğrencileri sanki bu zamana kadar izlediğimiz futbol değilmiş gibi bize yeni bir resital sunuyorlardı. United maça iyi başlamasına rağmen ilk golü kalelerinde 10. dakikada gördüler. Eto'o'nun golünün ardından oyunun hakimiyeti de neredeyse Barcelona'ya geçmiş oldu. Ferguson hamleleri işe yaramıyor, Guardiola'nın takımı ise bir saat gibi işliyordu. Dakika 70 olduğunda ise Şampiyonlar Ligi tarihinin en ikonik gollerinden biri geldi. Lionel Messi, Xavi'nin tam bir muz orta diye tabir edebileceğimiz ortasında topla en tepede buluşuyor ve bu güzel resitali şampiyonlukla taçlandırıyordu. Kimilerine göre 2009 Barcelona'sı, kimilerine göre ise 2011 Barcelona'sı tarihinin gelmiş geçmiş en iyi takımı. Bana göre ise 2011 takımı ve oynadığı futbolun yeri hep ayrı. Guardiola da aynısını düşünüyordur. Ferguson ise o geceyi hafızasından silmek istiyordur. 2010-2011 sezonu sonunda Manchester United 19. şampiyonluğunu alıp Liverpool'u geride bırakırken Barcelona ligi zirvede tamamlıyordu. Bir sezon öncesinin finalisti olanlar bu sefer Wembley'de kozlarını paylaşacaktı. Ferguson için son danslara yaklaşıyordu. Guardiola ile ilk buluşmasında aldığı hezimeti tekrardan yaşamak istemiyor, kulüp tarihinin en önemli lig şampiyonluğunu aldığı sezonun sonunu güzel bitirmek istiyordu. Ancak Guardiola ve Messi'nin Manchester halkının hoşuna gitmeyecek sürprizleri vardı. Maçın Wembley'de oynanacak olması United tarafı için bir avantaj olarak gözükse bile Barcelona oyun olarak ulaşılması çok zor bir seviyeye çıkmıştı. Meşhur tiki taka veya Guardiola'nın deyimiyle take the ball, pass the ball sisteminin zirvesi o gece yaşanacaktı. Maçın tamamı bir kenara, özeti bile izlerseniz Manchester United'ın bir veya iki pozisyonunu görürsünüz. Rooney'nin golünde yapılan hata dışında kusursuz oynanan bir 90 dakika. Kedinin fare ile oynadığı gibi derler ya, işte tam öyle. Xavi, Iniesta, Busquets üçlüsünün orta saha hakimiyeti, David Villa ile Pedro'nun defans arkası koşuları, Daniel Alves'in bindirmeleri ve Lionel Messi'nin bu dünyadan olmadığını kanıtlayan performansı. Tek kelimeyle onu durdurmak o gece imkansızdı. 90 dakika onu birebir de durdurmaya çalışan Ji-sung Park da maç sonu aynısını söyledi. Top her zaman olduğu gibi Barcelona'nın ayağından hiç gitmedi. Guardiola'nın felsefesine göre de zaten top ne kadar kendilerinde olursa o kadar az gol yiyeceklerini düşünüyordu. Bununla beraber neredeyse topu eliyle kalenin içine bırakabilene kadar şut çekmeyen takımı bu maçta ceza sahasından Van der Sar'ın kalesini bombalıyordu. İkinci golde Messi'nin yayın oradan muazzam şutu, son golde de David Villa'nın yayın içerisinden harika plasesi United'ın fişini çekti. Son golün ardından ise o muazzam sahne yaşandı. Ferguson'ın her şeyin farkına vardığı o gece ve an.
Zu erklären.
Pep Guardiola o gece bir devri kapatırken Ferguson teknik adamlık kariyerinin 25. yılını geride bırakıyordu. Ardından 2 yıl daha devam edip bir lig şampiyonluğu almasının yanı sıra 25 yıl boyunca aynı seviyede kalmak akıl alır gibi değildi. Futbolcular, futbol teknolojisi, medya ve en önemlisi futbol artık değişiyordu. Doğal olarak Ferguson'ın da bir 10 yıl daha bu seviyeye alışacak ne vakti ne de gücü kalmıştı. Futbolu değiştiren kişi de bu devri kapatmayı hak etmişti.
Charity Community Shields, one European Cup Winners' Cup, one European Super Cup, two Champions League titles, Intercontinental Cup, one FIFA Club World Cup, and 13 Premier League titles. The impossible dream made possible by the greatest British manager ever, Sir Alex Ferguson.